Şehrin ilk kadın girişimcisi olarak bu sektöre girme fikri yediğim kötü yemek, aldığım kötü hizmet ve ilgili arkadaşın da bana işinize gelirse hanımefendi cevabını vermesiyle başladı. Bu sektörde, yiyecek içecek sektöründe özellikle işinize gelirse diye bir cevap kullanılması çok yanlış bir ifade aslında. Çünkü bir bedel ödüyorsunuz ve ödediğiniz bedelin karşılığını da almak istersiniz. Ben de yediğim kötü yemek ve aldığım kötü hizmet sonucunda bu cevapla karşı karşıya kalınca sağ olsun o beyefendi aslında benim içimdeki bilmediğim girişimci ruhumu açığa çıkarmış oldu. Azimli ve kararlı olmak benim hayatımdaki en önemli iki unsur. Başarının sırrının da bunda saklı olduğuna inananlardanım. Ve şuna inanıyorum. Hayatta öfke ve hırs biriktirmeyenler başarılı olur. Çünkü hırsta sürekli birini geçme çabası vardır. Ve o birini geçme çabası içerisinde aslında kendinizi de o hırsla aşağıya çekmiş oluyorsunuz. Ama yaşamımızda en önemli unsurlardan bir tanesi de dürüst olmak, doğru olmak. O nedenle benim hayatımdaki en önemli unsur, hayat felsefem omurgalı olmak. Ve hayatımdaki mihenk taşı da diklenmeden dik durmak. 2009 yılında biz bir proje yürüttük. Dünya Bankası fonu desteğiyleydi. O dönemde de seçimler yakındı ve kadınların aktif siyasette olmaları gerektiğine inanıyorduk. Bu nedenle böyle bir proje yürütmüştük. Evet, kadınların aslında hem siyasette hem ticarette, sosyal hayatta olması gerektiğine inananlardanım. Çünkü nüfusun yarısı kadın ve kadının ülke ekonomisine, aile ekonomisine katkı sağlaması, sosyalleşmesi ve aynı zamanda da siyasetin içinde yer alması gerektiğine inanıyorum. Çünkü kadın olmazsa olmaz. Kadın varsa hayat var. Yani toplumu şekillendiren de, topluma düzgün bireyler kazandıran da, kız çocuğunu da erkek çocuğunu da yetiştiren anneler. Siyaset düşünüyor muyum sorusuna gelince de elbette görev verilirse seve seve hakkıyla yapabileceğime de inanıyorum. Neden olmasın? Yani çünkü biz bugün ticarette de bu işi gerçekten layıkıyla yaptığına inananlardanım.
Biz her türlü hizmet etmeye varız. Ben bunu şahsım adına da söylüyorum. Görev verilirse her türlü hizmeti de layıkıyla yaparım. Öncelikle ben mutlak ve mutlak kadınlarımızın ekonomik hayatta yer almaları gerektiğine inanıyorum. O nedenle cesur olmaları gerektiğine inanıyorum. Atasözleri bazen yanlış kullanılmıştır diyorum. Elinin hamuruyla erkek işine karışma diyorlar. Fakat elinin hamuruyla erkek işine de karışmalı. Kadınlar icat da çıkarmalı. Çünkü bu toplumu en iyi, en refah düzeye çıkaracak olanlar da kadınların olduğuna inanıyorum. Kadın kadının kurdudur ifadesini kadın kadının yurdudur ifadesine dönüştürmek ve bunu sözle değil eylemde de ortaya koymak gerektiğine inanıyorum. Cesur olsunlar, öfke ve hırslarından arınsınlar, azimli ve kararlı olsunlar.